Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle bir duyuru videosu yapacağım. Öncelikle şunu söyleyeyim. Kanalı bırakmadım. Böyle bu arada bu videoyu çekeceğim 6. defa, bu 6. deneme. Bu arada videoyu çekmeden önce falan tablet falan düştü videoyu çeken. O yüzden bu 6. Kanalı bırakmadım. Bir internetimizde sorun var ve hala devam ediyor. Video atamıyorum. Sıkıntılı bir şey. Düzelene kadar video gelemeyecek ama video şu internet düzeldiğinde arkadaşlar çok güzel videolar yapacağım. Premium falan var. Premium'umu almıştım biliyorsunuzdur. Belki bilmeyenleriniz vardır. Premium'umu aldım. Ve bu videoyu izleyenler aşağıya kalp koysun. Onlara ben de kalp koyacağım. Ve beğeneceğim arkadaşlar. Lütfen siz de bu videoyu beğenin. Şu anda like atabilirsiniz. Çok mutlu olurum atarsanız. Çünkü videomu beğeniyorsunuz diye seviniyorum. Yoksa bir çıkarı yok. Bu arada işte dediğim gibi kanalı falan bırakmadım. Yaz tatilinde de video atmıştım zaten. Durduk yere kanalı bırakacak halim yok. Video çekmeyi hobi olarak seviyorum. Öylesine hiç böyle para kazanmak amaçlı da değil. Sadece videolarım izlensin, mutlu olayım, beğenileyim falan. Böyle güzel geliyor. O yüzden hani bu videoya like atarsanız da güzel olur. Yoksa hiçbir çıkarı yok. Ve kanalı bırakmadım işte. Hem derslerim falan, sınavlarım var. O yüzden hani videolar da sık gelemiyor. O yüzden size bu duyuru yapmak istedim. Kanalı bırakmadım. Güzel videolarla geleceğim. Şu internet düzeldiğinde. Neyse, videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğer bu videoyu altına kalp atarsanız ben de size atıp yorumunuzu beğeneceğim. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Şimdilik hoşçakalın.